Başıma neler geldi bir bilsen. Dert, keder, acı. Bir sen gelmedin. Oysa ben hep seni beklerdim. Gözüm yollarda sadece seni özlerdim. Seni sayıklar seni isterdim. Düşünüyorum da hak etmediğim ne varsa yaşadım. Bir seninle yaşayamadım. Olsun. Yine de canın sağ olsun be. Bütün yılları senin için harcamıştım. Bütün zamanları senin için geçirmiş, bu hayatı sadece sana adamıştım. Ben her şeyi yaptım da sen üstüne düşeni niye yapmadın? Soruyorum şimdi. Cesaretin var mı? Gelip bakmaya, görmeye, ne haldeyim diye sormaya. Sen gelmez oldun, ben de durmaz oldum yerimde. İçimde deli fırtınalar. Coşup duruyorum işte. Bakma. Her şey geldi de sen gelmez oldun. Sen gelmez oldun.